Yerler hep su değil mi? Islak.
Evet. Bu yanlardan taşan sular ve tavandan damlayan sular bu yerdeki ıslaklığı oluşturmuş.
Yani onu
Evet, mağaranın girişinde çok güzel sarkıtlar ve dikitlerden oluşmuş Pamukkale travertenleri görmüştük. Bu bölümde ise güneş ışığının kayalar üzerinde dansıyla oluşmuş yeşilin binbir tonunu görüyoruz. Sadece yaşadığımız coğrafyanın güzelliklerini anlatmakla kalmıyoruz. Sizlerle birlikte zamana güzel dokunuşlar, güzel izler de bırakıyoruz.